Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Gece saatlerinde acil olarak bir video hazırlamam gerekti. Bir son dakika gelişmesi var. YÖK tarafından açıklandı. Resmi internet sitesinde sayfasında açıklandı. Y K S sınavında büyük değişiklikler var arkadaşlar. Hemen özetlemek istiyorum. En önemli değişiklik Y K S'de baraj kalktı, süre uzatıldı. T Y T artık yüz otuz beş dakika değil yüz altmış beş dakika. Biliyorsunuz ki T Y T barajı yüz elli, A Y T barajı yüz seksendi. Artık baraj uygulaması kaldırıldı. Ortaöğretim başarı puanları yerleşme puanlarına eklenecek, devam. Bu arada sıfır beş net uygulaması vardı biliyorsunuz ki. Temel matematik testi veya Türkçe testinden sıfır beş net veya daha fazla ham puan almış olma şartı devam edecek. Bir önemli değişmede iki yüz puan üzerinde ise T Y T puanınız iki bin yirmi ikiden itibaren artık sadece bir yıl kullanılacak, iki yıl kullanılmayacak. Ama geçen yıl girmiş olanlar bu yılda kullanabilecekler. Ve son olarak şunu da hatırlatayım. Başarı sırası koşulu devam edecek. Tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, mimarlık, mühendislik, öğretmenlik programlarını tercih edebilmek için en düşük başarı sırası koşulu uygulamaya devam edecek. Yeni gelişmeler olacaktır. Hepsini paylaşmaya devam edeceğim. Nasıl başvuru yapacağımıza dair bir videomuz da vardı. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.